Ereksiyon sorunu yaşayan erkeklerde eğer ilaç tedavileri yetersiz kalır ise ve alternatif bazı tedavi yöntemleri yetersiz kalırsa uygulanması gereken tedavi yöntemi ki ciddi ereksiyon sorunu olduğu anlaşılır bundan, penis protezi ya da halk diliyle mutluluk çubuğu yerleştirilmesidir. Şimdi penis protezlerin iki türü vardır. Bunlardan bir tanesi malleable yani bükülebilir protezlerdir. Malleable protezler penisin kanlanmayan süngerimsi cisimlerine yerleştirilir. Peniste iki süngerimsi cisim vardır. Dolayısıyla penisin boyuna ve kalınlığına göre şu protezlerden ikisinin yerleştirildiğini düşünmek lazım. Protezler yerleştirildiği zaman ki e, oldukça basittir bu protezleri yerleştirmek, peniste belirli bir sertliğin olduğunu bilmek lazım. Ve penise bu protezler yerleştirildiği zaman şu şekilde penisi bükmek mümkündür. Ve ilişki için kişinin yapması gereken tek şey penisi yukarıya doğru bükmektir. Bu protezler daha kolay olmakla birlikte genellikle tercih edilen protezler bükülebilir protezler değil, üç parçalı ya da tıbbi adıyla inflatable protezlerdir. Bu inflatable protezlerin de etki mekanizması nasıldır, nasıl bir ereksiyon ortaya çıkar, bunu da kısaca anlatmak isterim. Bir kez şunu vurgulamak lazım. Bu protezlerin hiçbirisi dışarıdan görülmez ve daha çok tercih edilen protez türü üç parçalı protezdir. Burada görmüş olduğunuz pompa iki testis arasına, burada görmüş olduğunuz su haznesi göbeğin arkasına ve burada görülen silindirler ise penis içine yerleştirilir. Ve yapılması gereken şey oldukça basittir. Bu protezler yerleştirildikten sonra pompaya basıp bırakmamız gerekir. Pompaya basıp bıraktığımız zaman su haznesindeki su gelip buradaki silindirleri doldurur ve peniste suni bir ereksiyon ortaya çıkar. Burada penisin boyuna göre, uzunluğuna göre pompaya basış süresi değişiklik gösterebilir. Ama ortalama bir beş on beş defa pompaya bastığımız zaman peniste bir sertleşme beklenir. Bu model aslında hibrit bir model ve burada hem enine hem de enine boyuna büyüyen iki farklı silindir tipi var. Şimdi burada gördüğümüz gibi normalde enine protez yerleştirildiği zaman sadece penis enine doğru şişerken Enine boyuna protez yerleştirildiği zaman birazdan göreceksiniz bir miktar penisin daha da uzadığını görüyorsunuz. Bu bizim için önemlidir çünkü genellikle protez yerleştirildikten sonra bir miktar peniste kısalma algısı vardır. Bunu gidermek adına günümüzde genellikle burada görmüş olduğunuz enine protezden ziyade enine boyuna büyüyen protezler yerleştirilmektedir. Burada pompa ile bastıktan ve peniste sertleşme sağladıktan sonra kişi dilediği kadar ilişkiye girebilir, dilediği süre içerisinde ve ardından ilişki sonlandıktan sonra yapılması gereken şey şudur. Pompanın üstünde bir tane düğme vardır. Kişinin düğmeye bir kez basıp bırakması buradaki sıvının tekrar hazneye akmasını sağlar ve aynı zamanda penise bir miktar büklüm yaratması kısa zamanda penisin eski haline gelmesini sağlar.